Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte WordPress'in belki de en can sıkıcı şeylerinden bir tanesi WordPress içi uygulama eklenti bildirimlerinin reklamlarını nasıl gizleyebileceğinizi sizlerle beraber işleyeceğiz. Bunu yaparken önceki videolarımda bir eklenti kullanmıştık. Artık bugün ChatGPT gibi araçların gelişmişliği sayesinde herhangi bir eklenti kullanmadan ekleyeceğimiz kısa bir kodla internet sitemizdeki bu reklamlardan, bildirimlerden tamamen kurtarabiliyorsunuz. Hazırsanız bu video için internet sitemizi incelemeye başlayalım. Bu işi beğense.com proje sitemizde yapacağım. Öncelikle Beğense'nin nasıl göründüğünü ve bunu nasıl yapacağımızı size göstermek istiyorum. A2A Dijital blog sayfasında güzel bir makale yayınladım. Buradaki kodu kopyalayacağız. Eklediğimiz zaman functions.php dosyamızın içerisine bütün bildirimlerden kurtaracağız arkadaşlar. Öncelikle kodumu buradan bu şekilde kopyalıyorum. Yazının alt tarafında bu kodun, bu makalenin linkini sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunu kopyaladıktan sonra bir hemen böyle eklentiler bölümüne gidelim. Bu karmaşayı size göstermek istiyorum. Bir iki tane de ben eklenti ekledim buraya karmaşa olsun diye. Bakın Join Chat'ten bir bildirim var. Temamla ilgili, temamın benim kurmamı tavsiye ettiği eklentilerle ilgili bilgiler var. Rank Math'in bana çıkarttığı bir bilgi var. Pixel Your Site eklentisini kullandım. Onun bildirimi çok büyük duruyor. Rahatsız edici. İyice böyle karmaşık olsun diye istedim. Onun bildirimi var. İşte gördüğünüz bütün bu can sıkıcı bildirimlerden tek bir kod parçasıyla hiçbir eklenti kurmadan kurtulabiliyoruz. Bunu yapmak için görünüm, tema düzenleyici bölümüne gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Klasik temaları kullanıyorsak bu şekilde bu işlemi yapabiliriz. Burada tema işlevlerine tıklamamız gerekiyor. Tema işlevleri dediğim şey functions.php. Burada sizlerle paylaştığım kodu buraya yapıştırdığınız zaman bakın burada kod ekranında bile bir sürü bildirim görüyorum. Dosyayı güncellediğimde bekliyorum heyecanlı dosyanın güncellenmesini. Şu an dosya güncellendi. Bakın arkadaşlar, sayfamda bir sürü bildirim var. Sayfayı yeniliyorum. Eklediğim bu muhteşem kod sayesinde bütün bildirimlerden kurtuluyorum. Siz de internet sitemizde paylaştığımız bu güzel kısa kod parçacığı sayesinde herhangi bir eklenti yükleyip sitenizi şişirmeden WordPress'teki bütün rahatsız edici bildirimlerden tek seferde kurtulabilirsiniz. Ama bu kod şunu yapıyor. Bununla beraber güncelleme bildirimleri, WordPress'in bildirimleri gibi bildirimleri de gizliyor. Haberiniz olsun. Bunları gizlerken ihtiyacınız olmayan şeyleri de bu kodun parça bölümlerinde hariç tutabilirsiniz. Mesela WooCommerce ile ilgili yardım uyarıları var. Bunları gizlemek istemiyorsanız bu alanı Ctrl X ile sildiğiniz zaman bunları geri alabiliyorsunuz. Bu şekilde parça parça notları okuyarak da istemediğiniz alanları internet sitenizden 2 dakikalık kolay bir kodla kaldırabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenecek farklı arkadaşlarınızla paylaşarak, henüz abone değilseniz, buraya kadar geldiyseniz abone olup kanalımıza destek olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.